Arkadaşlar merhaba. Bu resimdeki parçayı eğitim amaçlı çizmeye çalışacağız. Buyurun hep beraber başlayalım. Önce bir ön düzlemden açtım ben. Bir eksen attım. Şimdi geri kalanını şöyle başlayalım. Önce şu yarısını, oraları bir çizelim. Şöyle. İster alttan devam edelim, ister üstten devam edelim. Şöyle geldik. Şöyle. Önce kaba bir çizimini yaptık. Şimdi ölçülerine gireceğiz. En iç çap alt taraf, yarıçap 65 demiş. Yani şurası da düz, düz çıkacakmış. Orayı da düz çıkalım. Tamam. 65. Şurası kaçmış? Şurada vermiş. 15. Tabii burası da 15. Şu iki çizgi arası 5. Buraya niye tam yaptı? Evet, tamam. Dış çap kaçmış? Dış çap nerede? 180, yarısı eder 90. Şurada 90. Şurası da 20. Şimdi yukarıyı çizmeden önce şu boyunu bir şöyle verelim. Şurası kaçmış? Bakıyoruz. 20.
Burası da 20 versek bakalım sıkıntı olur mu? Olmadı. Şurayla şuranın arası kaçmış. İç çap 100 demiş. Yarısı 50 eder. En dış çap kaçmış? 130. Bunun yarısı da 65. Evet, şurada bir girinti oldu. Şunu şöyle alacağız. Düzeltmek için. Buraya da bir 5 vereceğiz. Biraz da 10. Evet, şimdi tam tanımlı hale getirdik çizimde. Yanlış bir yer var mı? Çizmediğimiz acaba gözden kaçan yok gibi görünüyor. Tamam, şimdi bunu döndürerek katı oluşturma komutuyla 360 derece bir döndürme yapıyoruz. Ondan sonra şimdi şu dairelerimizi yapacağız. Üst görünüşten bir çizim açıyoruz. Ne demiş? Her bir dairemizin arası 86 demiş. Bunu şöyle bir kare çizerek 86 86 yapacağız. Şu dikdörtgenimizi de daire dedim galiba. Yardımcı yapalım. Şuralara dairemizi çizeceğiz. Çap kaçmış? Yarıçap 22 4 tane demiş. O zaman yarıçap 11 demiş, pardon. Çap 22 olur. Şimdi bunu 4 tane kopyalayarak çoğaltalım. Şuradan. Tamam. Şimdi buradan da bir kat oluşturacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Objeleri dönüştür deyip dış çizgiyi dönüştürüp ekstrüzyon ile keselim.
Şu fazlalıkları yok edelim. Yalnız içini de yok ettik. Geri diyelim. Tekrar objeleri dönüştür diyerek şimdi yeniden keselim. Şuraları kessek daha iyi. Geri. Şuraları keseceğiz. Buraları. Buraları kestikten sonra ekstrüzyonla kat oluşturma diyeceğiz. Yüzeye kadar bunları oluşturduk. Ondan sonra tekrar buralara delik açacağız. Orta noktasından tuttuk. Bu deliklerimizin çapı da 10 olacakmış. 4 tane. Bunları da kopyalama komutuyla ortasından yakalayıp yaklaştırıyoruz ve orta noktasını gösteriyor zaten. Tamam. Ondan sonra ekstrüzyon ile kes komutuyla yüzeye kadar, pardon, kör diyelim. Yüzeye kadar diyelim. Pardon, burada bir hata yaptık galiba. Şöyle.
Evet, şimdi oldu. Kestik. Şimdi üst tarafını yaptık. Geldik alt tarafa. Alt tarafa da bir çizim açıyoruz. Şimdi buradan şu kısmı yapacağız. Önce şu daireyi yapalım. Bu dairenin orta noktasının geçtiği yer çap, yarıçap 150'ymiş. Çap 300 300. Yarıçap 150 ise çap 300. Şimdi şöyle yapıp yardımcı çizgi yapalım buna. Şöyle dursun. Şimdi şuradan bir eksen atalım. Rahat olması adına. Ondan sonra şuraya gelerek bir kanalımızı oluşturacağız. Genişlik 40'mış. Yarıçap 20'ymiş. 40'a 20. Şimdi dışarıda bir tane daha oluşturacağız. Önce şöyle yapalım. Yine objeleri dönüştür deyip şu çizgiyi dönüştürüyoruz. Şuradan objeleri ötele deyip çift yön deyip 40 yaparak şunu her iki tarafa ya da geri diyelim. Direkt şöyle yapalım. 40 deyip keserek yaparız gene. Aynen ötele diyelim. Oradan da budayarak bozulacak dedi. Şuraları da keserek bozulsun. Çok da değil, onları düzeltiriz. Şöyle şöyle kestik. Tam tanımlı hale getirecektik ama yeniden ölçülendirebiliriz.
Şuraları da şunları silerek tam tanımlı hale getirelim. Tam tanımlı hale getirdik çizimimizi. Şimdi bunu döndürme komutuyla kaç tane istemiş? 1, şurada var 2, burada var 3. 3 tane çoğaltacağız. Şuraya 3 yazalım. Şunları seçelim. Pardon. Yeniden seçelim. Tamam, oldu. Şimdi bunları aynaladık. Şimdi ekstrüzyonla yükseklik verelim. Nereye kadar? Şöyle yapalım. Pardon, yeniden şöyle. Yüzeye kadar dedik. Seçtik bunları. Şimdi onu yaptık. Ne kaldı? Şuradaki küçük daireler kaldı. O da kaçmış? Çap 160. Tekrar bir şöyle yeniden bakalım. Böyle dedik. Çap 160. Bunu da ne yapıyoruz? Yardımcı çizgi yapıyoruz. Şuradan yanlış görmesem çapları 10 galiba. 10. Kaç tane demiş? 8 tane. Bunu da tekrar dairesel çoğaltma ile şurayı 8 yapıyoruz. Çoğaltılacak unsuru seçiyoruz. OK diyoruz. Sonra ekstrüzyon ile kes diyoruz. Yüzeye kadar. Tamam. Şimdi şöyle bir Bakıyoruz. Şu kesintiyi de ister yapabilirsiniz, ister yapmayabilirsiniz. Ama göstermek amaçlı biz onu da yapalım. Şöyle tekrar şuradan bir çizim diyelim. Dikdörtgen komutunu alıp şöyle çektiğimiz an zaten o kesintili olan kısmı keseceğiz. Şöyle ekstrüzyonu kes deyip gene yüzeye kadar da diyebilirsiniz burada. Tümünden de diyebilirsiniz ve şöyle keser. Şimdi bu şekilde bakalım parçamıza. Evet, bitirdik arkadaşlar. Yanlış çizdiğimiz bir yer varsa, gözden kaçırdığımız bir yer varsa yani yorum yaparak bildirebilirsiniz. Tekrar düzeltip daha iyi, daha güzel şekilde çizmeye çalışırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir çizimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.